Arkadaşlar merhabalar, hürmetler, saygılar. Şimdi para politikasında ve maliye politikasında uç durumlar ya da diğer adıyla özel durumlar adı altında bir konuya gireceğim. Nedir bunlar? Bunları daha sonra izah edeceğim. Uç durumlar, özel durumlar, para politikası ve maliye politikası ile ilgili. Ancak özellikle para politikasındaki özel durumları çok daha iyi anlayabilmemiz için giriş mahiyetinde bir girizgah videosu hazırladım ve bu videoda çok ama çok önemli, belki de makro iktisadın enlerinden birini anlatacağım. Nedir hocam? Likidite tuzağı. Likidite tuzağının bilinmesi gereken önce en kaba halini anlatayım. Yani bizim açımızdan nasıl bir önem arz ediyor onu ifade etmek istiyorum. Arkadaşlar eğer ekonomide likidite tuzağı varsa para politikası işlemez. Bu bir. Bu ne demek? Likidite tuzağının olduğu bir ortamda genişlemeci para politikasına dahi girilse Merkez Bankası tarafından LM eğrisi sağa kaymaz. Yeri değişmez, konumu değişmez ve faiz oranları düşürülemez. Bunu not et. Nasıl? Neden? Niçin? Ya dur. Ya bir bekle, anlatacağız. Ama şimdilik bilmen gereken, gene filmin sonunu anlattım. Ekonomide likidite tuzağı varsa genişlemeci para politikasına giderek faizleri düşüremiyorsun. Teknik açıdan izah edersek, geometrik açıdan LM eğrisi oturduğu yerden kalkmıyor, oynamıyor. Hani normalde parasal genişleme LM eğrisini sağa kaydırır ya, bu mümkün olmuyor. Para politikası iflas ediyor. Neden? Nasıl? Niçin? Merak mı ettiniz? <laughs> Hadi gidin oradan ya. Buyurun, bekliyorum. Evet, likidite tuzağı. Pür dikkat dinliyorsunuz. Öncelikle şurada bir sarı kırmızı kutumuz var. Ha, siyah da kattım bu arada. Bakın ne diyor? Çok önemli bir bilgi. Ben o bilgiyi gene kendi usulümle izah edeyim. Siz oradan okursunuz. Ekonomik birimlerin, kişilerin, özellikle de spekülatif para talep edenlerin Şöyle bir düşünceleri vardır. Onlara göre faiz oranının düşebileceği alt sınır vardır. Yani faiz oranı düşer, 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 bir noktada minimum olur, daha da fazla düşmez. Beklentisi içindedirler kişiler, özellikle de spekülatörler. Ve derler ki faiz oranı beklentilerimiz dahilinde bu alt sınıra geldiği zaman artık faiz daha da düşmeyecektir. Beklentisine girerler. Düşmez ama yükselme olasılığı vardır. Bu. Demek ki likidite tuzağının arkasında, temelinde yatan bizler, kişiler, spekülatif para talep edenler var. Şimdi şekillere gireceğim ama şekillere girmeden iki şeklin hemen altında bir metin var. Onu da bir okumak istiyorum. Piyasa faiz oranı beklenen minimum faiz oranına, ki benim şekillerimde o minimum faiz oranı I0. Minimum faiz oranına eşit olduğunda, burayı dinleyin. Bunlar hep sınavlarda karşımıza çıkacak. Dikkatli okumuyor, izlemiyorsunuz, sonra beni arıyorsunuz. İyi okuyun. Eşit olduğunda kişiler tüm servetlerini para olarak tutarlar. Tahvil talebi sıfırdır. Normal koşullarda spekülatörler, spekülatif para talep edenler servetlerinin bir kısmını para, bir kısmını tahvil olarak tutarlar. Ancak faiz oranı inebilecek, düşebilecek minimum alt sınıra geldiğinde, çok önemli ki oraya likidite tuzağı diyeceğiz. Kişiler hiç tahvil tutmuyorlar artık. Servetlerinin tamamını para olarak tutuyorlar. Yani para talebi sonsuz, mukayeseli. Tahvil talebi sıfır. Neden? Muhtemelen spekülatörler borç verenlere, tahvil ihraç edenlere, devlete güvenmiyor. Artık diyor biz finansal enstrüman bulundurmayacağız. Ne bulunduracağız? Servetimizin tamamını para olarak tutacağız. Anlatacağım. Detaylarına da gireceğim. Şimdi bunu şekil üzerinde de görelim. Birinci şekil para talebi eğrisi L. İkinci şekil para piyasası dengesini temsil eden LM eğrisi. Şimdi anlattıklarımı şekle giydiriyorum. Birinci şekilde faiz oranı düştü, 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 düştü. Dikkat edin, A noktasına kadar L para talebi eğrisi negatif eğimli. Faiz oranı I0 düşebileceği en alt düzeye geldi. Ekonomik birimlerin beklentisi dahilinde. Ve bu noktada I0 faiz haddinde A noktasından başlayarak, dikkat edin, para talebi eğrisi sonsuz esnekliğe kavuşuyor. Bunun anlamı insanlar servetinin tamamını para olarak tutuyorlar. Burayı biraz açmak istiyorum. Aslında para teorisi konusu ama şöyle izah edeyim. Arkadaşlar, faiz oranları düştükçe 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 tahvil fiyatları yükselir. I0 noktasında artık tahvilin fiyatı maksimal düzeye gelmiştir. Ve ekonomik birimler ne diyor? Bu noktadan sonra faiz oranı, piyasa faiz oranı artık düşmeyecektir. Ve muhtemelen yükselecektir. Dolayısıyla faiz oranı düşebileceği en alt düzeye indi. Tahvil fiyatı alabileceği maksimum değeri aldı. Bitti. Bu noktadan sonra artık elde tahvil bulundurmak rasyonel bir davranış değildir. Çünkü muhtemeldir ki beklentiler dahilinde tahvilin beklenen getirisi düşecektir. İşte I0 minimum alt faiz haddi düzeyinde insanlar tahvilden tamamen vazgeçmişlerdir ve ceplerinde, cüzdanlarında, yakınlarında, kasalarında tamamen para bulundururlar. Dolayısıyla tahvil talebi yoktur. Para talebi sonsuzdur. Bu kadar. Ve dikkat edin, ikinci şekle girelim. I0 faiz haddinin iz düşümünü aldım. Bakın ikinci şekildeyim. Buradayım. Ve tek veri I0 faiz oranından yatay eksene paralel bir LM eğrisi elde ettim. Dikkat ederseniz burada LM eğrisi yatay eksene paralel. Yani eğimi 0. Şimdi maddelere geçelim. Bakın birinci madde ne diyor? Piyasa faiz oranı 0 ya da 0'a yakın bir düzeydedir. Benim için bu I0. 2. Para talebinin faiz esnekliği sonsuzdur. Neydi o? H eşittir sonsuz. Onu da hatırlayalım. Şekil üzerinden basit bir ispat yapalım. LM eğrisinin eğimi neydi? K'ya H'dan geliyor. Kaş. H'ye sen sonsuz değerini verirsen K bölü H ne olur? 0. Yani LM'nin eğimi 0'dır. Bunu da öğrendik. Nerede? Likidite tuzağında. Üçüncü madde bakın çok önemli. Para arzındaki artış tahvil talebi artışına yol açmadığı için az önce söyledim. Artık tahvilin beklenen getirisi 0 olduğu için ekonomik birimler tahvil talep etmeyecek. Para arzını ne kadar arttırırsan arttır, ekonomik birimler tahvil talep etmediği için faiz oranlarını ne yapamıyorsun? Düşüremiyorsun. Merkez Bankası. Bittin. Seni kızağa alacağız. Yani para politik önlemlerle ekonomiye müdahalenin bir anlamı yok. Hiçbir etkisi yok. Madde 4. İşte likidite etkisinin çalışmadığı. Likidite etkisi neydi?
Geçmiş videoları hatırlayalım. Şuydu. Merkez Bankası parasal genişlemeye gider. Oh. LM eğrisi sağa kayar. Oh. Suyundan da koy. Faiz oranları düşer. Hadi ya. Bak likidite etkisinde evet faiz oranları düşüyor. Ama likidite tuzağında artık faiz oranları düşmüyor. Yani Merkez Bankası kıçını yırtsa, ne kadar para basarsa bassın ekonomik birimleri uyaramıyor. Tahvil talebi yaratamıyor. Faiz düşmüyor. Ve ne diyor? Cümleye devam edelim. Faiz oranı sıfır ya da sıfıra yakın oldu bu özel duruma likidite tuzağı denir. Hatta bakın likidite tuzağında buraya bakalım, ikinci şekildeyim. Buradayım. LM eğrisi yatay eksene paraleldir ve parasal genişlemeye git, parasal daralmaya git. LM eğrisi yerinden kalkmaz, konumu değişmez. Çünkü niye? Faiz oranını değiştiremiyorsun. Yani LM eğrisi diyor ki kardeşim benden bir cacık olmaz. Benim eğim sıfır. Para politikasıyla bir halt olmaz. Para politikası artık etkin değildir. Ya LM diyor ki bende tık yok. Yatay eksene paralelim. Burada arkadaşlar para politikasının etkinliğinin sıfır olduğu kesindir. Neden? Çünkü genişlemeci para politikasına bile gitsen az önce söyledim, LM'yi yerinden oynatamıyorsun. Faiz oranını düşüremiyorsun. Toparlayayım şekil üzerinden. Birinci şekili takip edin. Faiz oranının beklentiler dahilinde düşebileceği minimum alt sınır I0. Bu durumda para talebi eğrisi yatay eksene paraleldir. Buna bağlı olarak I0 minimum alt faiz oranı düzeyinde LM eğrisi de yatay eksene paraleldir. Ve LM eğrisinin eğimi nedir arkadaşlar? 0. Onu da nereden ispatladık? Kaya Haydan. Çünkü H sonsuz, para talebinin faiz esnekliği sonsuz, eğim sıfırdır. Bu noktada spekülatörler servetlerinin tamamını para olarak tutarlar. Tahvil talebi sıfırdır. Çünkü tahvilin beklenen getirisi artık sıfırdır. Para arzını arttırsan da tahvil talebi yaratamadığın için faizleri düşüremiyorsun. Ey Merkez Bankası, senden bir cacık olmaz artık. Parasal genişlemeye gitsen de faizleri düşüremediğin, likidite etkisi yaratamadığın için ekonomi üzerinde, hasıla üzerinde bir etkin olmayacaktır. Ve likidite tuzağının çalışmadığı, LM eğrisinin yatay eksene paralel olduğu, yani eğiminin sıfır olduğu, faiz oranını Para politikasıyla düşüremediğimiz bu özel duruma tuzak diyoruz. Likidite tuzağı. Ha, bunlar nereden çıktı? Hep ekonomik birimlerin, sizlerin, bizlerin, spekülatörlerin, sizin bir günahınız yok ya, beklentilerinden. Dediler ki faiz düşebileceği kadar düştü. Merkez Bankası bir tarafını yırtsa artık faiz oranları düşmeyecektir. Oh be! Kendinize iyi bakın. Ya şu soru çözümleri izleyin. Tamam. Soru çözümlerinizi izlerseniz bana da çok soru sormanıza gerek kalmıyor. Konular tam pekişiyor. Hadi ben kaçtım.